BlackinGaming Oynuyor'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tayfun ve bugün sizlerle böyle Loadout ismini söyleyeyim bir tane oyun oynuyoruz. Size bedava bu. İndirebilirsiniz. Gelin hep beraber oynayalım. Yanımda Ali ile Tolga var.
Merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Aynen.
Arkadaşlar uzun, evet.
Tayfun bir şey. Sen rahatsız etmeyin demeydin.
Ne?
Rahatsız etmeyin demeydin.
Rahatsız etmeyin.
Ya yok ya, konuşuyor istediğinize göre. Ya işte arkadaşlar uzun bir süreden beri yoktum çünkü tatile çıktım. 15 tatil yani adı üstünde 15 tatil yani tatile çıktım. İşte bir hafta kadar yoktu ve videoda yükleyemedim. Hatta bir ara YouTuber'lığı bırakacaktım. Evet, tatil derken bırakacaktım onu. Eve geldim, canım sıkılmaya başladı, başlayayım dedim. Öyle bir şey oldu karışık. Ben de zaten bir haftadan beri <clears throat> hiç video yükleyemediğim için bu seriye başlayayım dedim. Neyse hayırlısı. İlk iki bölüm veya bu bölüm rehber olarak geçebilir arkadaşlar. İşte ilk başta hesap falan oluşturuyorsunuz sistem üzerinden. İşte sonra hadi silah yapım diye şey atıyor otomatik size.
Değil mi?
Böyle burada 2 veya 3 şey var. Ben level atladığımdan dolayı 3 tane üçüncüsü de açılmış. Böyle giriyorsunuz. Silah falan yapıyorsunuz istediğiniz gibi konuşamıyorum. Buradan falan özelliklerini falan değiştiriyorsunuz. Yine aynı şekilde şey tüfek silah var.
Beyler affedersiniz.
Evet.
Ne oldu?
Konuşamıyorum.
Mikrofonu susturdu galiba kendisi. Bakayım bir. Bana yazdı.
Neyse sessiz olun.
Tamam.
<laughs>
Kapattı, aile baskını yemiş.
Tamam.
Birazdan gelir kesin o.
Fırlatıcı var. Bu roket atar mesela. Bu tüfek zaten herkesin bildiği gibi. Daha sonra dalga var. Mayın atıyor. Şöyle göstereyim. Hadi yükle.
Ben de şey yapıyorum. Benim o Hunger Games'in ikinci bölümüne senin kanalın ismini eklemeyi unutmuşum. Onu da ekledim şimdi.
Hadi ya.
%30 oldu ya. Üf, dolsun da bitsin artık.
Hadi gelsin adamlar. Test yapacağım. Arkadaşlar yine yön tuşları aynı. VSAD. Daha sonra CTRL ile şu tuşu, şu zıplamayı yapıyorsunuz. Shift'e eğer basılı tutarsanız böyle hızlı koşuyor. Şu arkadaşlar.
Ha. Şey çıkmış. Tolga çıkmış.
Çıkmış mı? Kesin aile baskı.
Ha. Evet, yazdı bana zaten.
Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle değişik bir silah. Daha sonra ışın var. Işın da benim zaten ışın silahım var. Evet. Bu şekilde test edeyim belki.
Sen Emir'le tanıştın mı?
Hangi emir?
Şu Anıl'la yeni Desin kanalı yaptılar ya. Knock Out.
Gördüm de işte.
Tanışırsınız. Çok iyi bir çocuk ya.
Genellikle.
Gerçekten.
Arkadaşlar şey falan var. Böyle ateş fışkırtıyor, elektrik fışkırtıyor. Ben ateşle ya bilmiyorum işte. Ben de pek bilmiyorum oyunu. <laughs> Öyle yani. Dövüşmeye gidelim arkadaşlar.
Tamam.
Şu şekilde bir tablo çıkıyor dövüşmeye girerseniz. Kıyafetçiden tabi şeyini yapabilirsiniz. Kendi avatarınızı ismini yazıp. Mesela tamam. Mesela buradan böyle göz ifadelerini falan seçip şey yapıyorsunuz. Kıyafetinizi oluşturuyorsunuz kendinize. Daha sonra dolap mıydı lan o? Bakayım. Aynen. Dolaptan avatar gelip buradan özel şeyler, avatarlar açılıyor. Şunlar gibi gördüğünüz gibi şuradaki avatarlar açılıyor. Aa, benim bu avatarım
Ben de sana cızırtı gelmiyor değil mi? Senin şimdi video bozuk olmasın da.
Yok yok. Daha sonra arkadaşlar ilk başta sizi robotlarla yani pek fazla oynamayan ya, konuşamıyorum ya.
Tamam.
Neyse.
O bende de oluyor. O bende çok oluyor.
Aynen. İşte hazır diyelim. Başlayalım oyuna.
Oğlum Loadout Team Fortress'a benziyor lan.
Evet, Team Fortress'a benziyor ama yani Loadout'un yani kendi çocuksu şeyleri de var. Grafikleri de var.
Belli belli. Ama çok acayip benziyor hem de Team Fortress'a.
Aynen. Sadece yani vurunca böyle kafası falan çıkıyor yerinden. O çok
O normaldir hani işte her oyun zaten bir oyundan esinlenerek yapılmıştır. Mesela Cube World Minecraft'tan.
Mesela bu War Thunder, bir de Wolf bilmem ne Thunder mudur nedir? Onların ikisi aynı firmanın nedir? Öyle bir şey.
Aha. Ya işte bak Terraria, işte Cube World, yakında bir tane daha oyun çıkacak Trove. Bunların hepsi Minecraft'ta benzer oyunlar. Minecraft'tan özenerek yapılmış oyunlar.
Hadi
Mesela Trove çıksın ben direkt bilgisayarıma yükleyip çekeceğim. Çok güzel bir oyuna benziyor.
nasıl bir oyun?
Ya böyle kit gibi şeyler seçip atıyorum daha güzel yapılar falan oluşturabiliyorsun. Genellikle RPG'ye bağlı bir oyun. Ben sana videodan sonra gösteririm.
Ha.
Şu an daha alfa sürümünde beta'ya çıkmadı. Açık beta'ya çıkınca ben indirip oynayacağım valla. Çok güzel.
Aynen kim şey yapmaz ki, RPG oyunları çok güzel, ben beğenirim yani RPG oyunu.
Öyle hani Cube World gibi. Cube World'da da böyle dungeonlar falan arıyorsun ya. Bunda her taraf neredeyse dungeon falan daha güzel yapılar yapılabiliyor bunda. Bir de Minecraft'ta benzer hiçbir yanı yok oyunun. Ama işte grafikleri falan biraz Minecraft'a benziyor.
Ölüyordum. <laughs> Ölüyordum kaç.
Dikkatli ol.
Kendime
Bir dakika lan Trove çıkmış mı yoksa?
çıkmış mı?
Yok.
Çıkınca bana da ver falan.
Tamam. O güzel ya. Bir dakika. Şimdi ben nasıl neyle kay...
Ah ya, kırmızı takım geldi. Ya yeşil.
Yanlış okudum.
Efendim?
Yok yok, şey dedim.
Tamam. Bana demedim.
Aynen sen demiştin.
Yok, daha çıkmamış galiba. <clears throat> Oyunu yapımcıları da Trion. Trion Worlds.
Öldürdüm.
İyi. Adamların kaç tane oyun var bakayım. 1, 2, 3. 5 tane oyunları var. Rift, Defense, ArcheAge, End of Nations. Bayağı güzel oyunlarmış.
Ha, öldürdüm. Bir şey alacak şimdi, çekecek.
Aralarında da en kötü görüntü kalitesi olan Troll'muş ha. Minecraft'a benzetmek için yapmışlar ya.
Kare. Onun kare mi? Yani kare bir şey meselesi.
Aha. Evet. Ama hani daha düz renkler. Öyle Minecraft'taki gibi renkler değil.
Bakalım. Ah.
Ben de çıkabilirim ha. Ben de zor olur gibi geliyor aile baskını ama olursa ben de kapatırım ya da mikrofonu sustururum.
Bana zor olacak gibi görünüyor.
Of vallahi ne çektik ya biz bunlardan, ailemizden.
Bir de tam ikinci esnasında gülüyorlar.
He he, her zaman öyle denk geliyor. Bir de benimkiler şimdi ben takdiri kaçırdığım için ağzıma ediyorlardı.
Aynen.
Teşekkür aldım, takdiri alamadım, ağzıma ediyorlardı. Neyse dedim hani annem dedi ki neyse 8. sınıf hani neyse zor olur dedi. Ondan dolayı bir şey demediler. Oğlum bu sene hani bu sene dedi ki annem ikisine de teşekkür getir bir şey olmaz dedi.
Vay.
Ama ben yine de takdire çalışacağım yani getirmeye.
Öldürdüm. <laughs> Sadece şunu öldürdüm lan ezik. Öf ezik.
Of ben de yapacak bir şey bulamadım bari server'a gireyim biraz oynayayım.
Ah, öldürdüm direkt.
Aslında dur lan, ben de videoyu başlarım şimdi. Duydun mu?
Duydum. Ne çekeceksin sen?
Ya mini games falan çekerim.
Mal çık hiç bende. Hayır lan, bende değil. Öldürdüm. Ayağa çıkmış oha.
Ah, vallahi şu an başım ağrıyor.
Arkadaşlar bu seriyi yani ne kadar dakika olursa olsun sadece ben şey yapacağım, bir round yapacağım.
Ha,
Round diyeceğim.
böyle daha iyi olur boşver.
Bir round yapacağım için yani fazla sürmez diye umarım. Zaten az gelecek. FPS oyunu olduğu için.
Yani daha güzel olur öyle bence.
Aynen.
Bir dakika lan ben hiç Hide and Seek çekmiş miyim bakayım.
Ben çektim bir kere mi?
Çekmediysem.
İkinciyi de çektim ha. Kekeledim lan az önce.
<laughs>
Ciddiyim, kekeledim.
Yok çekmemişim Hide and Seek, onu çekeyim bari. Olmazsa. Ya da One in the Chamber. One in the Chamber.
Ben ok prosuyum ya.
Tamam tamam.
<laughs> Dur lan, Splegg var. Splegg en iyisi.
Ya Hide and Seek'te insanlar sıkılıyor ya. Hani bekliyorsun ya.
Aa, yok ben öyle değilim. Ben direkt hani adam görünce adama gidip dalıyorum.
Ben son 30 saniyede gidiyorum.
Yok ben hani öyle şey yapmıyorum. Direkt hani elimize kılıç geliyor ya bir yerden sonra direkt adama dalmaya gidiyorum ben.
Ben dalmam. Çünkü yani round'u şey yapıyorsun ve 1-2 dakika beklemek zorunda kalıyorsun.
Hı.
Son 30 saniyede ben dalıyorum.
Şimdi daha var bayağı. Ben gene de Fraps açayım şimdiden. Fraps. Açtık.
Ay, burnum akıyor ya.
Hasta mısın?
Pek değilim. Sadece midem ağrıyor.
Gene geçmiş olsun.
Of <laughs> salak.
Lan ne yapıyor bu, tövbe tövbe. Deget.
Mermiyi kapattı.
Şu anda Fraps açılsın da başlayacağım şimdi videoya ya. Az kaldı oyunun başlamasına.
Hayır, iki yerden saldırıyorlar. Kurtuldum lan.
Kanka az lütfen bu sefer ağzına sokma mikrofonu.
Tamam. Şu anda iyi geliyor mu sesim?
Şimdi geliyor.
Ha, ağzıma sokmuş gibi gelmiyor değil mi?
Yok. Şimdi ben başlayacağım videoya. 3'ten geriye sayacağım başlayacağım zaman.
Tamam. 3 2 1.
3, 2, 1. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ali ve bugün Splegg'in Mini Games'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Splegg oynuyorum. Ya, Skype'da Tayfun var. Şu an konuşamadım. Amele gibi hissediyorum kendime.
Merhaba arkadaşlar.
Onun kanal linkine de description'dan ulaşabilirsiniz. Kendisi şu an Loadout oynuyor ve video çekiyor.
Aynen. Ay, telefon. Kim?
Kanalımızdaki ilk Splegg videosu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Server IP'sini unutmazsam atarım description'a.
Bir arkadaşlar Ali'nin kanalında videonun açıklama tarafında görebilirsiniz. Linkini vereceğim.
Tayfun kanalına da ulaşabilirsiniz.
Abone olun. Amacım o.
Zaten kardeş kanallarında varsınız yani oradan da ulaşabilirsiniz. Ben genelde her videonun altında atıyorum.
Ve aboneliklerinden de bakabilirsiniz.
Ve aynen ne oldu? Daha oyun başlamadı. Az kaldı. 3, 2, 1 ve Splegg.
Bu maçın biteceği yok.
Ah! You motherfucker. Ben Splegg'de şeyi çok seviyorum. Kaçmayı. Asla adamları vurmaya çalışmam. Kaçarım.
Beni vururum. Daha iyi eğlencesi çıkıyor.
Yok be, ben kaçarak
Kaç olduk? 1100 olduk. Evet.
ben kaçınca daha çok adam öldürüyorum. Hani herkes birbirini öldürüyor, birbirini öldürüyor. Ben kaçıyorum. Daha mantıklı. Oh! Oh!
Bir de ama önünü kazarlarsa yani çok kötü oluyor.
Adamlar. Evet işte ondan korkuyorum ya. Hep önüme geçiyorlar. Bari ben de sıkayım ya.
Of of of, ne biçim öldürdüm adamı.
Video sıkıcı geçmesin.
Ve videoda görüyorsun aşırı şekilde neredeyse kayalıkların arasından vurdum adamı.
Oha! Ebesinin şeyinden vurdun.
Ah, düşeceğim. Korkuyorum.
Salak.
Oğlum hiçbir şey yapmadan 4 token kazanıyorum 2 dakikada bir lan.
Abi bunlar tam salak.
Ne oldu?
Çekici alın. <laughs> Abi adamın...
Hayır!
Ne oldu lan?
<laughs> Öldüm. Ya of.
Normal.
O zaman ben round...
Lava mı düştün? Lava mı düştün?
Efendim?
Lava mı düştün? Yok.
Ya aşağıya düştüm, aşağıya. Splek'te. Dur o zaman ben round round mu yapsam? Ya da yok ya, şimdi ben videoları birleştiremem, hiç uğraşamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızın devamı için like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Anıl'ın, Tayfun'un, Emir'in, Tolga'nın kanallarına abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay de. Tamam. Arada Anıl'la Emir'i de çıkarttık.
Ha.
<laughs>
Ha ha. Abi şu çekiciyi asla yerine bırakmam eğer çaldığımda. Dur.
Şuradan çıkayım. Şu videoya bakayım kaç dakika olmuş. Kısa oldu kesin ya. Oha, 2,5 dakika. Bari Handbrake'den küçülteyim videosunun boyutunu.
Hayır. Yükleyeceğim sana videoyu.
E tabii ki de. Oğlum kanal 3 gündür video atamıyorum. Bari onu telafi edin.
Aynen bence de.
Tolga mı
O kimin
Alo.
geldi?
sesi? Tolga geldi. Ben de diyorum Tayfun'un sesi nasıl oldu lan?
Hayır lan, niye vurmuyor? Gitti çekiç gitti.
Sen hala videodasın değil mi?
Aynen videodayım. Ve şu anda
Tamam.
Oğlum ben
Türkçe de yok videonun. 6 dakika sonra.
ha, o zaman bana ne olduğunu söylemeyeyim o zaman yani.
Aile baskını <laughs> anladık.
Ha.
Seninkini biliyoruz.
Aynen.
Seninki sabit.
Baskın yapıldı.
Ya ben de her zaman oluyor ya baskın.
Ben de hemen monitörü kapattım, kulaklığı yerine koydum, yerime geçtim, elime kumandayı aldım. Ne yapıyorsun dediler. Baba televizyon izliyorum dedim. Ha, tamam.
<laughs> Hemen kaçmış aradan. Ne? Bu ne ya?
Ulan senin bilgisayar iyi kapanıyormuş ya. Benim yarım saat güncelliyor nedense. Her kapanışta güncelliyor, o güncelliyor.
O şey Windows Update'ten bütün güncellemeleri yapmalısın.
Aynen.
Ben her zaman takip ederim.
Ben.
Ne olursa olsun her zaman güncellerim.
Ben kapatacağım onu artık, çok sinirimi bozdu ya.
Aynen.
Her bir güncelleme geldiğinde anında yaparım hani. Videodaysam bile videoyu kapatır, öyle güncellerim.
Oh, oh.
Oha.
Ben yatmadan önce yaparım genelde.
Yok
Oha lan, çekici çalmışlar.
ben videodaysam bile hani kapatır güncellemeyi yaparım. Çünkü bilgisayarımın asla hani güncellemesi eksik kalmaz. Hani her zaman bir güncelleme geldiği an yaparım.
Ya, güncellemede ne bileyim böyle şey yani çok fazla bekletiyor nedense.
Ha.
Ha.
Evet, bir keresinde ben de 600'de 1 olmuştu. İnanmazsınız da format atmıştım. Aniden her şeyi indirmiştim ondan dolayı yani.
Yani
Mal mı lan bu adam?
şey en çok Windows Update'de geliyor. Onlar da bazıları da gereksiz geliyor ya. Hani böyle dil paketleri
He.
Al bakalım.
güncellemeleri falan geliyor.
Evet.
Lan.
Ya ben biliyorum, ben kendim biliyorum, birkaç tane öyle videom gitti. Ben güncelleme geldiğini gördüm. Hani kapatayım dedim. Güzel bir güncelleme falan gelmiştir. Hani ne geldi merak ettim. Kapattım videoyu. Baktım ki dil paketi güncellemelerini görmek ister misiniz dedi. O öyle bir küfür ettim
Hı.
Dil paketi mi?
ki.
Bana hiç öyle güncelleme gelmedi.
Bana geldi. Dil paketlerini güncelleme hani böyle işte Arapça dili, Fransızca dili, bilgisayarınıza bunları ekler misiniz, eklemek ister misiniz diye geliyor.
He.
Yok, onlarla hiç uğraşmam ya.
Ha.
Aynen.
Boşuna zaman kaybı neredeyse.
Yok
Ama bazı kişiler bilgisayarı İngilizce kullanıyor ya.
Aynen.
ben İngilizce kullanıyorum.
Niye ki?
Ben de.
Bana daha yakın geliyor İngilizce.
Ha, İngilizce gelsin diye falan değil mi?
Ya zaten İngiliz çok kötü değil, orta bir İngilizcem var.
Aynen.
Bir de zaten Minecraft'ın mod paketleriyle falan oynuyorum ya.
Kaçtı oğlum, Tayfun kaçtı ne?
Not Enough Items diye bir mod var. Bilgisayarınız İngilizce olmak zorunda o modda oynayacaksanız.
Oha.
Aha, İngilizce.
Zaten oyun Türkçesi çıkmamıştır ondan Türkçe şeyi kurulmamıştır. <clears throat> Mod paketi.
Ya şu cüzdanı.
İşte
Ama ben nedense insanlar bilgisayarda İngilizce kullandığın ilk aklıma gelen İngilizce geliştirme falan.
o evet bende de ilk zamanlarda ondan dolayıydı. Sonra işte Minecraft modlarına sarınca kendime öyle oldu. Lan bu arada hiç Tayfun konuşmuyor.
Ha.
Aynen.
Yes.
Konuşamıyorum abi. Ya kimden şu dıttır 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 sesi geliyor?
Ama yani bana da geldi.
Telefonun yanında mı?
<laughs> Yok ben telefonun yanımda da aramaz ya şu an beni kimse.
Ben telefonu
Aynen.
Ben her zaman telefonu yanımda tutuyorum zaten ya.
Kolum koptu. Bak, kolumun kemikleri gözüküyor. Oha.
İlk telefon televizyon yanında olduğunda ilk çalıyordu böyle. Televizyona dedim ki ne oluyor lan televizyon dedim. Sonra baktım telefon çalıyor.
Bir de geçen bir tane ben eskiden hani böyle eski kanalımda daha doğrusu söyleyeyim.
Son 2 dakika.
Video çekerken açtım ki videoyu durdurduğumu sanıyordum. Fakat telefonla konuşuyordum arkadaşımla. Her şey videoda kalmış.
Ya abi kesebilirsin onu oradan.
Ben de sildim.
Çok rezil oldum. Tabii ki de sildim oğlum.
Hayır hayır, yani kesebilirsin onu. Ben kesiyorum ya, hiç durdurmuyor.
Kesme ben onu yapamıyorum ya o şey.
Ya o sarı çizgiyi o videonun nereye kadar çekmek isterseniz oraya kadar getireceğim.
Biliyorum.
Ha onu tamam ben onu. Kenta Studio 8'de falan biliyorum ya. Ben onu çok biliyorum.
Oğlum ben eriniyorum ya onu yapmaya.
Ben Vegas Pro'da ya Vegas Pro'da kendi
Ya Movie Maker'ı geçen Movie Maker'ı inceleyeyim dedim. Hani pek incelemiyordum ona pek bakmıyordum da bok gibi bir program ya. Gerçekten.
Maker mı?
Ama yok Movie Maker ile 15 dakika üzerinde olmayan videoları YouTube'a alabilirsin. Aynısı Kenta Studio 8 ile.
Ya ben direkt zaten
Benimki şu an kaç dakika bakın. Oha lan 24 dakika.
<laughs> o sana çok kötü girecek.
Öyle oh be, öldürdüm sonunda.
Ama şimdi renderları iyi yapacağım ben.
Oo, sabah geldi.
Ya ben direkt YouTube'un kendisinden render yapıyorum.
Bu arada hani kapanacak dediler ya YouTube. Şey üzerinde Türkiye
Yok yok, kapanmaz.
Yok, kapanmaz o.
kapanmıyor.
Zaten kapansın.
Ya herkes o şey içinde şüpheleniyor nedense. Kapanmayacak arkadaşlar. Niye kapansın ki o durduk yere?
Ya YouTube gibi büyük bir şey firma hani yani Google zaten onun baş kurucuları kapatmazlar YouTube gibi büyük bir şey.
Adamlar girmiyor o adamlara. Yani eğer yan kapanırsa Google izin vermez.
Aynen.
Ya tabii ki de o hani internet yapımcıları engelleyebilir YouTube'u fakat hani asla Google kapatmaz. Google'ın en çok para kazandığı yerlerden birisi YouTube'dur.
Aynen.
Oğlum Google niye kapansın? YouTube niye kapansın ya? Herkes oraya gidiyor.
Bir
Ben örneğin bilgisayarı açtığımda işte otomatik olarak Skype açılır. Sonra hemen Google'a girerim. Oradan YouTube yazarım.
Aynen.
Haberim var mı ona bakarım.
de akıllı TV diye bir de akıllı TV diye bir şey gelmiş. Böyle izleyici dalgası. Akıllı TV, YouTube gibi.
Ha.
Video falan yüklüyormuşsun.
Ya,
Ya oğlum izlesene kanalı falan var ya, izlesene o çok kötü abi.
Daha şey yükleniyor.
Ya o
aynen.
Yani.
kadar kötü değil de 2 saatte doluyor videolar. İşte ortasında doluyor.
Ben size
Çocuk mudur nedir onun suratını görüyorum 2 saat. Doluyor.
ya ben kapatacak YouTube kapanırsa diye izlesene.com'da kanal açacaktım. YouTube kapanmayınca ben de hiç kanalı kapatma izlesene.com'da kanal açmadım. Hiç uğraşmadım bile.
Abi ben YouTube kapansa ben artık bitiririm yani video çekmeyi.
Oha lan, bütün takımın birincisiyim.
İzlesene de atmazdım.
18 öldürdüm.
Online oynuyorsun şu an.
Ben Hunger Games oynayayım ya.
Olabilir. Ah,
Ama kitli.
kitle.
Öl lan hadi of.
Ah,
Aslında kitsiz daha güzeldir. Ben canım sıkıldı.
tamam, video yüklenmiş. Handbrake bitti. Bakalım.
Maçı kaybettik lanet olsun. Evet arkadaşlar, bu round bitti yani kaç dakika kaldı, 15 dakika civarı olmuş diyor.
Oyun savaş oyunu mu ne oyunu?
Ya FPS oyunu.
Ha, FPS. O zaman süper.
Kaybettik maçı.
Boyutu da fazla büyük değildir.
Şimdi şuraya atayım.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldiniz. Abone olmayı, like atmayı, hatta yorum atmayı unutmayın. Paylaşın arkadaşlar.
Paylaşmayı da unutmayın.
Dur, günlük ödül de alayım gideyim. Hangisi arkadaşlar? Sağ, sol mu orta mı? Sağ mı sol mu orta mı?
Orada.
Orada.
Orta.
Aynen o.
100, 250, 350 adamsınız. Evet.
<laughs>
Ve 4 level'e geçtim, evet çok güzel.
Tamam.
Yes. Come on.
Ben de şu an sizdeki yüklüyorum.
Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldiniz. Tekrar söyleyeyim onlara. Abone olmayı, beğenmeyi, hatta yorum atmayı unutmayın. Arkadaşların kanalına abone olmayı unutmayın. Onlara da like atın, onlara da <laughs> yorum atın.
<laughs>
Hayırlı işler, bol güneşler. Bize abone olmayı unutmayın.